Ayıp etmiş gelmeler, videonu izledim. Vallahi bir şey diyemeyeceğim Angel ya. Kaç zamandır geliyorsun gidiyorsun, sen biliyorsun. Zaten videoda söyledim mi bilmiyorum. Çar'ın daha doğrusu video yayınladıktan sonra oldu. üç günlük ban artı hapis yedim. Videodan sonra Çar'ın banı ikinci gün açıldı. Artı hapse de girmedi. En basiti. Yani konuştuğumuz için abi, başka bir şey değil. Konuştuğumuz için sus sus ban attılar yani. Çok konuşma, K C pahalı deme. O yüzden sus ban atıldı. Başka bir şey değil. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Dünyada sadece tek oyun yok abi. Ha bak, farklı oyunlar da var. Emsal oyunlar var. Birçok oyun var. İyi ki ban yedim diyorum. Kurtuldum yani. Gerçekten kurtuldum. Rahatım. Kafam o kadar rahat ki. Farklı farklı oyunlar oynarken o kadar rahatım ki anlatamam sana. Başka bir çarda farm attın ya Prius, acaba o arkadaş kullanıyordu. Öyle bir arkadaşlık mı oldu o? Oldu ki. Hayır canım, alakası yok. Benim kendi çarımı benden başka kimse girmedi. O farm attığım muhabbet Priest, yani farklı akontun Priest'i. Farklı arkadaş İsmail diye biri vardı, onun Priest'iydi. Onda bir sıkıntı yok. Benim normal kimsenin girmediği, sadece kendimin girdiği Priest baniydi. Kanka edebiyle yayın yapan yayıncı sayısı az da onlar da bunlar bu şekilde, yani niye uğraşayım ki abi ya? Bak şunu gördüm. İki gün önce bir arkadaş ban yemiş. Gene makro muhabbetten mi ne muhabbetten bilmiyorum. Destek alan bir arkadaş. Oğlan hani konuşacak, ağzına kelime laf geliyor, konuşamıyor abi. İlerisi gelmiyor. Söyleyemiyor. Niye? Desteğim kesilir diye korkuyor. Sponsorluklarım gider diye korkuyor. Anlatabiliyor muyum? Niye ezdireyim abi kendimi? Dünyada tek Knight Online diye bir oyun yok. Dün yüz elli mi izleniyordum Knight Online'da? Önemli değil. Bugün yirmi izlenirim. Bundan bir yıl sonra, bir iki yıl sonra o yüz ellileri gene yakalarım. Knight videolarında on bin on beş bin mi izleniyordum? Bundan iki yıl sonra, beş yıl sonra yani on on beş bin değil abi, yüz binleri görürüm belki. O yüzden ben çok takmıyorum abi. Gerçek anlamda takmıyorum. Bizim olayımız ne? Konuştuğumuz için haksızlığa, hani haksız dediğimiz için, yanlışa yanlış dediğimiz için yapıldı bu. Başka bir şey değil. Zerre umurumda değil. Zaten şu saatten sonra Knight Online'da hani Rise çıktıktan sonra zerre umurumda değil. Rise açıldığı zaman Knight'tan daha çok izlenme olur. Çünkü buraya Metin ikicisi, Silk Road'cısı, WoW'cusu, Knight'cısı başlar. Ve Coder şöyle bir şey var. Sadece oyun oynayanlar değil abi. N F T kasanlar, Bitcoin muhabbetini bilen insanlar da buraya gelecek. Çünkü oyunda farm atarak token kasabiliyorsun. Ben bayağıdır oynamıyorum. on on beş tane Autobot videosu attım. Autobot videosu attım bakalım. Oralı bile değiller. Kanka umurumda değil. Ben her zaman şunu söylüyorum. Benim sponsorluklardan aldığım paralar vardı. Reklamlardan aldığım paralar vardı. Twitch tarafında izlenip Livat'tan ayrı aldığım paralar vardı. YouTube tarafından aldığım izlenmelerden gelen paralar vardı. Birçok yerden ben para kazanıyordum. Bak gerçek anlamda birçok yerden para kazanıyordum. Yani üç gün ban bir şey değil ki. üç gün ban bir şey değil. üç gün yayın açmazdım. üç günden sonra banım açıldıktan sonra devam ederdim. Bu parayı da kazanmaya devam ederdim. Yani bir zaman sonra mesele para değil yani. Bir zaman sonra mesele paradan daha fazlası. Ben şu anda bekarım. Tek başıma kendimi geçindiriyorum.
Yarın bir gün evlendiğim zaman bu banlar atıldığı zaman ne olacak? Bak ban yedim, bir ay boyunca yayın açmadım mesela. Ra- Niye Knight dışında başka yayın yapmadığım için, bilmediğim için. Anlatabiliyor muyum? Susmayın abi. üç beş bin lira, on bin lira para alıyorum diye haksızlığa uğradığınız zaman susmayın yani. Herkesin bir duruşu olması lazım. Bunu kendileri de biliyor. Başka bir şey değil. Gerek yok ya. Daha fazla o muhabbete girmeye gerek yok zaten. Çok şey söyleyeyim de gerek yok. Sohbete giriyoruz zaten. Oyun... Ya Angel, ben ban yediğime gerçekten sevindim diyorum. Çünkü kafam rahat abi. Hani oyuna belli yani bu sadece Knight'ı kötülemek falan değil. Herhangi bir başka bir oyunla değil. Oyuna para yatırıyorsun. Para yatırdıktan sonra geri bu parayı çıkarmak için farm atıyorsun. Etkinliğe giriyorsun. Gecenin üçünde kalkıyorsun. Kutu kovalıyorsun. Şunu yapıyorsun. Abi oyunu bıraktıktan sonra farklı oyunlar oynamaya başladım ve ben şimdiye kadar oyun oynamadığımı fark ettim. Oyun oynamadığımı fark ettim abi. Yani körü körüne bir oyuna bağlanmayı, yani bu benim açımdan güzel oldu. Kırılma noktası oldu. Artık sadece mesela şu an Rise yayını mı yapıyorum? Oyuna yani izleniyor. Mesela Rise videosu attım. üç dört bin izlendi. Bak üç dört bin izlendi. Detroit atıyorum. Dying Light atıyorum. iki yüz izleniyor. İzlensin abi. Hiç önemli değil. Bu bana tek oyuna bağlı kalmamayı öğretti abi. Tek bir kişiye bağlı kalmamayı öğretti. Çünkü siz tek bir kişiye bağlı kaldığınız zaman o karşınızdaki kişi sizden yani iliğinizi, kanınızı sömürüyor. Başka bir şey değil. Ben bunu gördüm, bunu öğrendim. Daha fazla bir şey yapmaya gerek yok zaten. Ve insanın en büyük düştüğü yanılgı şu oluyor. Hani ben tek elim, ben her şeyi yaparım muhabbetleri oluyor. Tamam arkadaşlar, her şey olacağına varır. Canımıza sıkmaya gerek yok, bir şey yapmaya gerek yok. Ekstrem bir şey yapmaya gerek yok. Biz hep buradayız. Bak gecenin saat şu an saat kaçı? on ikisi değil mi? Chat'te bir iki kişi var. E güzel abi, gene ben sohbetimi ediyorum. Geliyorsun. Selam vermem bile yetiyor. Dün bir ay sonra ilk yayını açtım. Yani o kadar donate geldi. Bayağı gü- yani güzel donate atan arkadaşlar oldu. Abonelikler geldi. Neredesin sen diye soranlar oldu. Abi insana bu yetiyor. İnsana bu yetiyor yani. Varsın on bin izlenmeyeyim. Varsın para kazanmayayım. Sponsorluklar olmasın. Yani insanların seni üç kişi de olsa beş kişi de olsa o yayını açtığın zaman gelip hani sana bir merhaba diyebiliyorsa üç beş kişi, o yetiyor ya. O yetiyor. Her şey güzel olacağına inanıyorum ben. Fazla da uzatmaya gerek yok bu konuları ya. Rise para birimi tutarsa zaten Knight slotlar dostluk gibi olur, o zaman anlarlar oyuncuların kıymetini. Kanka sadece oyuncunun kıymeti değil ya. Yani düşünsene bir tane oyun sana geliyor. Gel diyor, benim yayınımı yap diyor. Sana diyor şu kadar para vereyim diyor. Bak daha yayınını yapmadan. Başka bir oyun aylarca, yıllarca oynuyorsun, yayınını yapıyorsun. YouTube'da milyon izlenmeye geçiyorsun. Yani sana boş ver bir şeyler vermeyi. Para beklemiyoruz. Hani gölge etme yeter derler ya. Yani adamlar onu yapıyor. Başka bir şey değil.
Hani adamlar gölge dahi edemiyorlar yani. Ne demek istediğimi anladınız zaten. Bu günlerde çok yaşanıyor Türkiye'de tek el muhabbeti de, zaman gelince öğrenirler. Boşver. Neyin ne olduğunu zaman gelince öğrenirler. Ve diyorum ya şu Rise Online hani şey değil, Knight Online'ın, ha şunu söyleyeyim, alfa sürümünde abi oyun kötü. Alfa sürümünde bok gibiydi tam tabiriyle. Alfa sürümü gibi olsa ben şu anda bu oyunu oynamazdım. Diğer yandan bak önemli nokta şu. Alfa'dan beta, kapalı beta gelene kadar abi bir, Rise Online yönetimi ne yaptı? İnsanları dinledi. İnsanları dinledi. Sıkıntılar ne? Şu anda bile beta serverı, kapalı beta'da sıkıntılar ne? İnsanların P K atışı, P K atışı açısından ne sıkıntı yaşıyor? Magelerin range'i mi yüksek, range'i mi düşük? Ataklar mı yüksek? Bunları adamlar insanları, oyuncularını dinleyip düzeltmeye çalışıyorlar. Anlatabiliyor muyum? En büyük artısı bu oyunun bu olacak zaten. Diğer yandan her zaman söylüyorum, bu oyunda N F T olduğu sürece token sistemi, para kasmayla token sistemi olduğu sürece sadece Türk kitlesini değil dış dünyayı da ele almış olacaklar. Diyorum abi bak bu yani bu yayın geçer gider de yarın bir gün bundan üç yıl beş yıl sonra kaptan derdi dersiniz. Yani bu oyun geleceğin oyunlarından birisi. Gelecekte çok güzel yerlere gelecek oyunlardan birisi çünkü şu kafayla hareket etmemiş adamlar. Oyunumu gel oyna, G B kas, o G B'yi siteye sat kafasıyla hareket etmemişler. Kendi üstlerine koymuşlar, kendilerini geliştirmişler. Kendini geliştirdiğin sürece her zaman abi güzel yerlere ulaşırsın. Kanka para kazanmak ayrı oyun oynayan oyunculardan zevkle oynaması lazım ama gel gelelim para için her şeyi yapıyorlar. Ya Umut, çok da bir şey beklememek lazım çünkü yani şu bit olaylarında bile mesela birçok yani gerçekten gerçekten severek takip ettiğim insanlar vardı. O kadar abonelik attım. Aylarca abonelik serimi devam ettirdiğim insanlar vardı. Onlar da bir para uğruna, en basiti. Onlar da para uğruna birçok şey yaptılar ve bu Knight yayınlarında bunu yapan kişiler yüzde doksan, elli tane yayıncı varsa en basiti bunun kırk beşi bunu yaptı yani bir hırsızlığını yaptı. Bir başka kişinin kartından para çalıntı. Bunu biliyor abi, herkes biliyor bunu ya. Yazık günah, ben herkes kendi yapar. Kim kanka? Neyse P K'ya dönelim abi dur. İtemleri, skill'leri ayarladık. Bir şeyler yapacağız şimdi. Haydi bismillah.